Yapay zekanın geleceği. Ee, bugün bu konuyu masaya yatıracağız. Elimizdeki kaynaklar çok çeşitli ve sizin için hepsini bir araya getirdik.
Evet, binlerce araştırmacıyla yapılmış anketler var, yatırımcı öngörüleri var.
Hatta şey, bu teknolojinin gezegenimizdeki gizli faturasını inceleyen bir derleme bile var. Amacımız tüm bu gürültünün içinden en net sinyalleri yakalayıp yapay zekanın hayatımızı ne zaman ve nasıl değiştireceğine dair bir resim ortaya koymak.
Kesinlikle. Yapay zeka artık bir bilim kurgu konusu değil, yani hepimizin cebinde. Ama kaynaklar bize asıl büyük dalganın daha yeni başladığını söylüyor. Ve bu dalganın hızı sanırım birçoğumuzun tahmin ettiğinden çok daha fazla olabilir.
O zaman hemen o hız meselesiyle başlayalım. Çünkü kaynaklardaki en şaşırtıcı bulgulardan biri bu. Yapay zekayı geliştiren iki bin yedi yüz yetmiş sekiz araştırmacıya soruyorlar.
Evet, yani işin tam merkezindeki insanlara.
Aynen. Ve makinelerin her görevde insandan daha iyi olması için verdikleri tarih sadece bir yılda tam on üç yıl öne çekiliyor.
on üç yıl, bu inanılmaz bir hızlanma.
iki bin yirmi ikide yüzde elli ihtimalle iki bin altmış derlerken şimdi iki bin kırk yedi diyorlar.
Üstelik bu genel ve uzak bir tahminde değil, daha somut hedefler de var.
Mesela?
Mesela iki bin yirmi sekiz gibi, yani sadece birkaç yıl sonra yapay zekanın kendi başına sıfırdan bir ödeme sitesi kodlaması.
Vay canına.
Ya da popüler bir şarkıcının tarzında ondan ayırt edilemeyecek yeni bir hit şarkı yapması. Buna yüzde elliden fazla olasılık veriyorlar.
Bir saniye, bu inanılmaz bir iddia. Yani sadece melodiyi taklit etmek değil, sözüyle, aranjesiyle, prodüksiyonuyla A'dan Z'ye bir hit şarkıdan bahsediyoruz.
Hayır hayır. Aynen öyle.
Ve insandan ayırt edilemeyecek. Bu, hani yaratıcılığın son kalesi denilen bir alanı temelden sarsıyor. E peki bu hızla ilerlerken yatırımcılar ne düşünüyor?
Yapay zekaya kaydırması, işten çıkarmaların artması, hatta bir yatırımcının ilginç bir yorumu var.
Nedir o?
Diyor ki, yapay zeka geçmişteki yönetim hatalarını örtbas etmek için mükemmel bir günah keçisi olarak kullanılabilir.
Bu oldukça karamsar bir tablo. Peki alternatif bir senaryo yok mu?
Var, hem de oldukça radikal bir senaryo. Aslında bu dönüşüm iki farklı geleceğe kapı aralıyor. Bir yanda Oxford'un araştırması var, A B D'deki işlerin yarısının on beş yirmi yılda otomatize edilebileceğini söylüyor.
Bu endişe verici olan tarafı.
Kesinlikle. Ama diğer yanda ise bu durum evrensel temel gelir gibi politikalara zemin hazırlayabilir.
Yani herkese maaş bağlanması gibi bir şey mi?
Tam olarak bu, yapay zekanın yarattığı o muazzam zenginliğin belki de bir robot vergisiyle finanse edilerek tüm vatandaşlara dağıtılması fikri.
İşsizlik ve ekonomi bir yana, kaynaklarda beni asıl durduran, hatta biraz da endişelendiren bir nokta var.
Varoluşsal riskler değil mi?
Evet, konu sadece işimizi kaybetmek değil, çok daha fazlası olabilir.
Maalesef öyle. Bizzat yapay zekayı geliştiren araştırmacıların üçte birinden fazlası,
Yani işin içindekiler yine.
aynen geliştirdikleri teknolojinin insanlığın yok olmasına yol açma ihtimalini yüzde ondan fazla olasılık veriyorlar.
Yüzde on, bu çok yüksek bir oran.
Düşünsenize, bu insanlar her gün bu teknolojiyle yaşıyor, onu kodluyor ve yine de evet bu hepimizi yok edebilir deme ihtimallerini ciddi buluyorlar. Bu dışarıdan bir eleştiri değil, sistemin kalbinden gelen bir uyarı.
Bir de bu devasa dijital beyinleri çalıştırmanın bir bedeli var, değil mi? Pek konuşulmayan ama kaynaklarda altı çizilen bir konu bu.
Kesinlikle. Madalyonun diğer yüzü bu. Çevresel maliyet. Büyük yapay zeka modellerini eğitmek akıl almaz bir enerji ve su tüketiyor.
Ne kadar büyük bir tüketimden bahsediyoruz?
Tek bir büyük modelin eğitimi yüz binlerce kilogram karbondioksit salınımına yol açabiliyor. Bu enerji ihtiyacı o kadar büyük ki
Özetle, elimizdeki tüm bu kaynaklar yapay zekanın iki ucu da çok keskin bir bıçak olduğunu gösteriyor sanırım.